Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün lahana turşusu yapacağım arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Önce bir tane orta boy lahana aldım. Dışını yıkadım. Kenara koyuyorum. Bu şekilde 5 kiloluk bir turşu kabı hazırladım. 5 kiloluk turşu kabı için bu ölçülerim arkadaşlar. Önce leğenime 1 kilo içme suyu koyuyorum. 1 kilo suyumu hazırladım. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yemek kaşığı dolu dolu kaya tuzu ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Suyumu önceden hazırlamamın sebebi arkadaşlar tuzumun erimesi için. Şimdi sirkesini ilave ediyorum. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 su bardağı üzüm sirkesini suyuma karıştırıyorum. Yarım su bardağı sirkeyi hazırlıyorum. Kenarda bekletiyorum arkadaşlar. Turşumun üzerine en sonuna koymak için. Lahanamı şu şekilde kesiyorum. Lahanamı turşuluk diye aldım ama arkadaşlar üzerinde sarmalık yaprakları var arkadaşlar. Ben ayırmıyorum. Yine aynı şekilde onlar da turşu yapıyorum. Lahanamı şu şekilde önce dörde ayırıyorum. Kökünü ayırması daha kolay oluyor arkadaşlar. Buradan bakın, şuradan kenardan kökünü kesiyorum. Bu şekilde iri iri doğruyorum. Siz farklı şekilde de doğrayabilirsiniz. Lahana turşum çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir kış boyunca yani hiç bozulmadan tüketebilirsiniz. Çıtır çıtır, lezzeti de çok güzel oluyor. Lahanamı tekrar kalan kısmını da bu şekilde doğruyorum. Ben yıkamıştım ama arkadaşlar doğradıktan sonra tekrar yıkayıp süzdürüyorum. Kalan lahanalarımı da aynı şekilde doğruyorum.
Birkaç tane düşeni leğenime koydum arkadaşlar. Sirkeli suyumu hafif bir karıştırıyorum. Hazırladığım lahanalarımı bu sirkeli suya bastırıyorum. Turşu kabımda çok yer kaplamaması için önceden biraz bu şekilde tuzlu suda 1-2 saat bekletiyorum. Direkt bu şekilde bastırırsak arkadaşlar çabukça dolacağı için turşu kabımızda az lahana alacaktır. O yüzden leğende biraz bekletiyorum 1-2 saat. Hafif şu şekilde sirkeli suyun hepsine bulaşmasını sağlıyorum. Hem tuzlu hem sirkeli olduğu için lahanalarım biraz yumuşayacak. Çok kalın köklerini de alıyorum. Yaprakların sert olan kısımlarını. Bu şekilde karıştırdıktan sonra 2 saat bekletiyorum. Lahanam beklerken arkadaşlar ben içine karıştıracağım malzemelerimi hazırlıyorum. 3 tane havuç hazırladım. Kapya biberi koyacağım. Havuç karıştıracağım arkadaşlar. Bunların hazırlanışını yapıyorum. Önce havuçlarımı yıkadım. Kabuklarını soyuyorum arkadaşlar. Hem görsel olarak hem lezzet olarak lezzet veriyor bu malzemelerle. Şu şekilde doğruyorum. İri iri bir parmak kalınlığında. İsterseniz farklı şekillerde doğrayabilirsiniz. Kapya biberlerimi hazırlıyorum. 2 tane kapya biberi hazırladım. İçinin çekirdeklerini çıkartıyorum yıkadıktan sonra. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Rastgele bir şekilde doğruyorum.
Biber turşusu da çok güzel oluyor. Kapya biberleri hem lezzet veriyor hem hafif bir renk veriyor arkadaşlar. Kapya biberi karıştırırsanız daha güzel olacağını düşünüyorum. Kalan biberlerimi de aynı şekilde doğruyorum. 2 baş sarımsak hazırladım. Bu şekilde de soyabilirsiniz. Sıcak suya koyup birkaç 10-15 dakika bekletip daha kolay soyabilirsiniz. O şekilde de soyuyorum arkadaşlar. Ben biraz zor soyulacağı için sıcak suya koydum. Kabuklarını soyuyorum. Benim sarımsaklarım biraz büyük arkadaşlar. Bunları şu şekilde birkaç kez keserek küçültüyorum. Eğer sizin sarımsaklarınız küçükse doğramanıza hiç gerek yok. Bir kaseye su koydum arkadaşlar. 1,5 tatlı kaşığı limon tuzu ilave ettim. Erimesi için kenara alıyorum. Şimdi turşu kabıma malzemelerimi sıralıyorum. Önce birkaç tane sarımsağımı dibine koydum. Lahanalarım yumuşamış arkadaşlar. Bakın azalmış. Üzerine, sarımsağın üzerine lahanalarımı şekilde yerleştiriyorum. Turşularım çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Kanalımda aranan tatlı biber turşusu, acı turşu, kornişon turşu tariflerim mevcut arkadaşlar. Bunları izlerseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Lahana bu şekilde doldurduktan sonra biraz yarısına geldikten sonra arkadaşlar arasına kırmızı biber, havucumu sıralıyorum. Her sene bu şekilde yaparım arkadaşlar. Yaza kadar da dursa hiçbir şey olmaz. Lezzeti çok güzel oluyor. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Geri kalan malzemelerimi de aynı şekilde sıralıyorum. Malzemelerimi doldurduktan sonra arkadaşlar sirkeli suyumu üzerine dolduruyorum. Eriyen limon tuzumu üzerine ilave ediyorum. Hazırladığım yarım bardak sirkemi de koyuyorum arkadaşlar. Sirkeli suyum tam doldurmadı. Üzerine içme suyu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kaya tuzumu koyuyorum. Ağzına bu şekilde bir aparat koyuyorum. Siz isterseniz maydanoz koyabilirsiniz. İçinin suyu karışması için arkadaşlar bu şekilde ileri geri yuvarlıyorum. Bakın turşumun görsel olarak çok güzel oldu arkadaşlar. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Turşum bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık 20-25 günde turşum olgunlaşır. Tüketmeye hazır olur. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.